Evet arkadaşlar, bugün birinci dönem ikinci sınavıma bakacağım.
Yazılı sınavları.
Evet arkadaşlar. Hazır mıyız?
Evet. Hadi bakalım.
Beden eğitimi yüz. Bilişim teknoloji yüz. Din kültürü doksan. Fen bilimleri yetmiş bir. Görsel sanatlar yüz. Matematik altmış beş doksan beş. Beşer yabancı dil yetmiş. Sosyal bilgiler doksan beş. Türkçe yetmiş altı buçuk. Yabancı dilde yetmiş iki buçuk geçmişim. Öbür şey altmış sekiz buçuk almışım. Şimdi yetmiş iki buçuk almışım.
Yani nasıl, memnun musun notlarından?
Sadece matematikten memnun değilim.
İngi- İngilizceden?
Ortalamamı gördünüz mü? Dur ben daha bakmadım, yemin ediyorum. seksen üç nokta elli almışım. Tahminin kaç?
Ortalama mı?
seksen altı.
Bakalım.
Senin?
seksen altı.
Ne bileyim seksen altı. seksen altı bin dokuz yüz yirmi.
Evet, tam tahmin ettiğimiz gibi.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.